Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Baldi oynuyoruz. Yanımda İsmail abim var. İsmail abimle sırayla oynayacağız arkadaşlar.
Evet abi. Baldi oynuyoruz. Baldi.
10 like gelirse devam gelecek arkadaşlar. Şöyle kapıyı da kilitleyelim.
Bu video 10 like gelirse arkadaşlar ikinci serisini de çekeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Şimdi İsmail abi sen direkt oyuna geç.
Arkadaşlar şöyle şey var. Bakalım, tamam giriyoruz.
Devam edelim. Sesini biraz kıssana İsmail abi.
Arkadaşlar bir öğretmen var. O öğretmen soruları bilemezsek bizi cetvel dövüyor.
Aynen.
Bayağı da hızlı koşuyor.
Popomuza ışınlanıyor arkadaşlar. Popomuza vuruyor cetvelle.
Bakın bu öğretmen. Abi acayip dönüyor.
Hızlı koşmak yok. Bir şey olmaz.
Yok acayip dönüyor. Şunun ayarlarına bir girelim bir. Düzeltelim menü.
Full kız.
Full kısalım.
Aynen. Devam et.
Tamam geç.
Start. Ben oynayayım ilk başta.
Bir dakika ben bir oynayayım da bakalım. Arkadaşlar bu okulda böyle zıplayan kız var. İtici makine var. Bir sürü şey var ya.
Müdür var.
Müdür var.
Hızlı koşarsak müdür ceza veriyor.
Aynen odaya sokuyor, 15 saniye bekletiyor, sonra çıkabiliyoruz. Çok saçma saçma soruları var.
Aynen. Bir tane sorunuz. Çok iyi bak.
Aynen böyle daha iyi. Arkadaşlar siz bunu isterseniz telefondan oynayabilirsiniz. Telefondan daha iyi.
6.
6
6.
7 evet 2.
7 mi? Ha doğru. Aynen.
Birincisi çok kolay ama ikincisini çok baya baya saçmalıyor yani.
Aferin diyor bize.
Matematik. Tahta ceza yazıyor zaten. Öğretmen geliyor. Yok gelmiyor.
Bak orada duruyor.
Soruları bilemezsek.
Arkana dön.
Biliyorum biliyorum.
Bak yanlış soru yapacağız şimdi. Bir tane yapacağız %100. Bak.
12
12.
11.
11.
Bak arkadaşlar bu nasıl bir soru ya?
Bak bu ne?
0 de. Bak öğretmen sinirlendi. Şimdi cetveli bizim ağzımıza ağzımıza vuracak.
O soru ne o diyor, okula geç kaldın yazıyor bir tane tahtada.
Bak dinleyin.
Eline tahtayla vuruyor.
Cetvelle geliyor. Cetvel.
Parayı al, parayı al.
Ses. Dur dur.
Bir şey olmaz.
Geliyor geliyor. Arkadaşlar kaliteden dolayı özür dileriz. Kalite biraz.
İki netbox'umuz var.
Bakayım mı geliyor mu? Yok gelmiyor. Şu pencere ne ya?
O okulun yemekhane yok yok.
Yok değil. Geliyor mu? Kim?
Abi.
Aa, abi.
Bas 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 bas.
Zıpla. Bir. Arkadaşlar şimdi ağzım.
Durmadan bas abi sen bas.
Arkadaşlar bu oğlun sallama yani böyle ip sallıyor.
Sıfır oldu ya.
İple zıplıyor. Hadi ya. 5 kere bununla zıplarsak tamam. Tamam kurtulduk ya.
Tamam tamam.
Gittin yola niye gidiyorsun abi?
Öğretmen nereden geliyor ya? Bu da okulun müdürü. Nerede bu ya? Aa, Baldi oradan geliyor. Yok, iticiymiş.
Kaç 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 kaç. Hıza bas, hıza bas.
Bizi
Bas bas.
Abi koş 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 koş. Bu da okulun iticisi ya.
Tamam bırak hızı. Hızı bırak.
Tamam, şu derse girelim. Ders.
Girme girme girme.
Dur dur. Abi çık çık çık. Yapma yapma.
Allah.
Zıpla zıpla zıpla. Öğretmen geliyor mu?
Yok.
Bu arada iyi zıplıyoruz ha.
Lan Allah.
Ya yuh sıfırla. Ya öldük ya.
Bende sıra arkadaşlar. Ama arkadaşlar zor sorular soruyor. Bu videomuzda 10 dakika falan filan olur. Kafaya bakın keltoş. Buna niye Noel şeyi takmamışlar ki, değil mi?
Olay bilmiyorum ki.
Luat.
Okuldan nasıl kaçacağız ya?
Bilmiyorum ki, bütün soruları doğru bilirsek. Ama bilemeyeceğimiz için. Bak.
Merhaba diyor.
Görüyor musun? Bana bakıyor.
Gir sorulara.
İlk önce şunu yapacağım.
Gir sınıfa. Arkadaşlar 12 1
6 kere 6 12. 1 8 6 mı?
6 6 6.
Aferin diyor bize.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz 10 like atıp ikinci serisine gelmeyi bekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Hoca bizi bekliyor.
Yok yok. Kızmıyor kızmıyor.
Biliyorum. Bak orada.
Evet.
Parayı alsam mıydım?
Yok ya boşver.
Parayla öğretmenin kostümünü şey yapabiliyorsunuz.
Ne yapacaksın oğlum? 11 9 şey 5 5 5 5
5 mi? Kaç?
5.
5.
Arkadaşlar bak mesela 2'den 7 çıkmaz. 0 desek yine de olmuyor. Çok saçma.
Kaç kaç.
Öğretmen şimdi gelecek. Ben alayım burada. Burada öğretmen gelecek. Oradan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor. Dön, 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 dön. Dön, dön, dön.
Dur dur dur.
Dön bir dakika, bir dakika.
Bak işte yedi bizi ya. Islık çalıyor bir de.
Islığı kim çalıyor ya?
Sevmem ben onu. Ama yani zor soru veriyor. Yanlış sorular soruyor.
Allah o kim lan? Burada bir çıktı.
Biri değil bu.
Aa hoca ola, hoca daha geliyormuş.
Abi hızlı bırak, hızlı bırak.
Tamam hadi hadi. Hadi koş ya.
Hıza bas, hıza. Daha hızlı koşsun da.
Hız yok ki baksana.
Bir şey olmaz, sen bas.
Hız gerekli diyor, görmüyor musun?
Tamam sen bas, bir şey olmaz yine de. Girme aman girme.
Geliyor mu? Yok lan daha varmış.
Bir, bu da okulun kuralı mı? Kuralı.
Ya yapma ya.
Hayır. Abi yapma yapma yapma. Tamam tamam. Tamam zıplarım hadi. Hadi 2.
Geldi bak. Tam 4'te gelecek. Bak. 5.
Bırak bırak bırak. Çekil kız. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Koş koş koş. Hadi koş hadi koş koş hadi koş. Gelmiyor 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 hadi. Hadi hadi.
Para verdi bize.
Ne oluyor oğlum? Niye yavaş gidiyor?
Allah.
Ya oha ya. Ama daha yeni yaptık. Abi gelecek ya. Çok saçma değil mi? Hadi koş koş koş. Sağ sağ. Hayır hayır.
O kızı takip etme. Sandviç adam, sandviç adam.
Bu kim lan? Bu kim lan? Lan oğlum oyun kastı.
Sandviç adam.
Ya saçmalığa bak ya.
Yardımcısı, yardımcısı. Sen misin?
Abi tak kaçıyoruz.
Ne var, soruyu da yanlış bilemezdiniz değil mi?
Aynen ya. Siz öğretmensiniz sonuçta. Yanlışsa yanlış bize.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. 40 abone olunca çok güzel video sizlerle beraber olacak. Sürpriz video olsun. 16
16 11 1.
11 1. Ne yalan ya.
Ama 0 desek yine de yanlış söylüyor. Yalan. Hocam ne kızıyorsunuz ya? Yani ha geliyor ya yine.
Sen dersini yap, oraya gir de.
Hocam hocam. Niye kızıyorsunuz bize? Biz var ya
Bunu doğru bilsek hepsini. Ama bunda da karışık soru.
0. Nasıl bir soru? Ne kadar saçma soru ya.
Yapacak bir şey yok. Harbi ya.
Allah Allah. Geliyor mu hoca? Allah'ım inşallah gelmez. Nereden geliyor?
Şu an orada. Arkamda.
Arkada mı? Yok.
O neredeymiş?
Arkada yok. Bilmiyorum. Nerede la bu?
Burada da yok.
Neyse biz gidelim ya. Oyalanmadan.
Gezek biz ya. Okulu gezek biraz, daha yeni geldik okula.
Aa! Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Aa!
Allah.
Hocam ya. Hocam özür dilerim. O kız bizim okulda ne işe yarıyor? Anlamadım onu.
Değil mi? Para mı veriyorlar onlar?
Aynen.
Tam ben ona para versem beni bıraksa peşimden.
Hadi ya.
Bundan sonra merhaba hocam, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hoca Türkçe konuşma yazmış oraya da matematik.
Adamsın diyor öğretmen.
Ne?
Adamsın.
Vay diyor. Wow diyor ya.
Ha doğru.
Vay ne kadar zekisin.
O kadar da hoca bizi andırıyor.
Kapanın geri kapıyı. Arkadaşlar kalite düşükse özür dileriz.
720 oluyor %100 zaten. Ya.
2'den 3 çıkar mı? Ne kadar akıllısın ya.
Aynen.
0 ya 0. Allah Allah. Bu usta kim çalıyor acaba?
Öğretmen.
Değil öğretmen.
Tamam, söylüyorum.
Nerede lan? Ah! Bize doğru geliyor. Hocam.
Hıza bas, hıza bas.
Al şunu al şunu. Alamadım.
Boş ver, boş ver.
Ah! Ya dur. Ya.
Lan ne oluyor?
Koşamadım.
Vallahi oyuna bir şeyler oldu.
Hocam geliyor.
Hıza bas, hıza bas, hıza bas, hıza bas, hıza bas.
Geliyor. Sana şu kız çıkacağı izleyin.
Aynen. Girme, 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 girme.
Gir şuraya gir. Gir gir. Ya da girme ya. Geliyor le. Aynen geliyor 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 ya.
Kız da gelecek şimdi.
Aa yapma.
Hadi kız gelmiyor. Sosis adam da gelmiyor. Yardımcısı yani.
Hı. İtici gelse ikimiz de çekse. Öğretmeni çekiyor mu acaba?
Çekemez ki.
Çeker çeker.
İçinden geçer bence.
<laughs> Aynen olabilir. Hadi ya.
O lan çıkmıyorlar. Ya buradan sonra çıkıyor şu yazıdan sonra hatırladım ya.
Hayır.
Ben
Hocam, hocam. Hocam tam ya of.
İtici de var. 1, 2 dersin hocam.
Yok böyle bir oyun ya.
Bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.